Örümcek kız Tarık ve Örümcek. Bugün size tier yarışması yapacağım.
O ne ya, ne tier yarışması, ne yarışması yahu?
Burada görmüş olduğunuz gibi D, C, B, A ve S tierleri var arkadaşlar. S en büyük tier, yani en üst seviye abi. D de en alt seviye. Hepiniz şu anda alt seviyedesiniz. Baba ben en üst seviyeye çıkacağım. Göreceğiz bakalım oğlum.
Aşkım ben kazanacağım.
Vallahi hiç zannetmiyorum. Oğlum bu yarışmalar çok kolay oyunlar. Ben bunları gözüm kapalı geçerim. Hadi bakalım Tarık. O zaman arkadaşlar ilk oyunumuza başlayalım. Bakın arkadaşlar bugün burada atlama kulesi var abi. Amacınız arkadaşlar böyle tam suyun üstüne atlamak. Bakalım biz atlayabileceğiz mi? Atladık abi, tamamdır. Şimdi sıra Tarık'ta. Of ya, niye benden ilk sıra ya? Ben deneme tahtası mıyım? Yo Tarık, deneme tahtası değilsin yani, sıra sende oğlum. Ne kadar hızlı çıktın öyle. Şimdi atlıyorum. Tarık bence var ya sen suya atlayamayacaksın kardeşim. <laughs> Atlarım, sen görürsün şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar, Tarık atlayışını yapıyor. Oo! <laughs> Demiştim.
<laughs> Tarık gitti.
Ya of ya, atlayamadım. Evet Tarık gerçekten bir noobsun kardeşim. D seviyesinde kalmayı hak ediyorsun. Evet şimdi sıradaki Abbas, sen atla bakalım.
Of tamam be, benim için çocuk oyuncağı.
Öyle büyük konuşma, büyük söz söyleme, büyük lokma. Neyse o sözü unuttum, öyle şey büyük şeyler konuşmadı. Öyle bir şey olmaz kardeşim.
Olur olur, sen merak etme, ben proyum. Bak şimdi nasıl atlıyorum. Aa, işte bu.
Abbas vallahi atladı arkadaşlar.
Ana Abbas atladı.
Ya benimle dalga geçmeyecektiniz. Benim adım Abbas. Yani Abbas'ım ben.
Abbas arkadaşlar tier liste yükseliyor. Görmüş olduğunuz gibi Abbas bayağı başarılı bir şekilde tamamladı. Abbas'ı nereye koysam, S'ye mi koysam, A'ya mı koysam, B'ye mi koysam? Ya ben Abbas'ı B'ye koymak istiyorum çünkü çok güzel bir şekilde atladı. Mükemmel atladı.
İşte bu, ben B'yim, siz D'siniz. Ha.
Hadi bakalım Öykü, sıra sende.
Tamam aşkım.
Bakalım Öykü atlayabilecek mi? Oo, atlayamadı.
Ya of aşkım atlayamadım, tekrar yapalım.
Yok öyle bir şey ya, tekrar olmaz. Haksızlıktır bu.
Evet haksızlık olur. <laughs> Evet şimdi sıra örümcek çocukta. Tamam baba. Bu arada arkadaşlar örümcek çocuk eğer atlamayı başarırsa daha fazla puan alacak. Çünkü abi örümcek çocuk bir çocuk yani. <laughs> Normal yani atlayamaması. Atlayacağım baba. Hadi bakalım oğlum. Oğlum bakalım atlayacak mı? Onu atladı valla. Yuppi. Aferin sana canım oğlum. Seninle gurur duyuyorum, yemin ediyorum arkadaşlar. Örümcek çocuk atlamayı başardı abi. Tam da kulenin üstünden suyun ortasına atladı örümcek çocuk. O yüzden arkadaşlar örümcek çocuğu hemen yükseltelim. Dondurun oğlu Abbas düşmüş arkadaşlar. Abbas B'deydi biliyorsunuz ki. Örümcek çocuğu da nereye koyalım? Örümcek da A'ya koyacağım arkadaşlar. Çünkü yaşına göre bence çok güzel bir yol kat etti ve mükemmel bir atlayış yaptı. O yüzden örümcek çocuğu yani Ö çocuğu A tier'e koyuyorum abi. Örümcek A tier'de en üst tier'in bir altında. Şimdi ne yapacağız? En altta ben örümcek kız kaldık. Tamam tamam durun, daha yarışmalar bitmedi. Burada bir sürü parkurlarımız, yarışmalarımız var. Şimdi sırada arkadaşlar bilmece oyunu var. Hepiniz şimdi kulvar kapın bakalım.
Kaptık aşkım, ben bunda iyiyim.
Göreceğiz bakalım örümcek kız. İyi misin kötü müsün? Hemen abi şöyle önünüzdeki şeyleri kıralım. Tamamdır Ferited ailesi.
Hadi ben lavdan korkuyorum. Bu altımızdaki lav da ne böyle?
Korkma korkma, o kadar merak etme. <laughs> Evet ilk sorunuzu soruyorum. Hazır mısınız?
Yok hazır değiliz. Tamam, hazırsınız o zaman. İlk sorumuz, Minecraft oyunu hangi yılda çıkmıştır?
Ana nereden bilelim biz bunu?
Ben biliyorum. Yani bilmek zorunda değilsiniz. En yakın cevabı veren kazanacak. Evet Abbas, sen söyle bakalım.
Hadi 1900'lerde çıkmıştır herhalde ya Minecraft.
1900'lerde mi çıkmıştır? <laughs>
Ha, ben 1963 diyorum. 1963'te çıkmıştır Minecraft oyunu.
Aynen Abbas, kesinlikle çok haklısın. 1963 dedi Abbas arkadaşlar. Ulan Abbas 1963 yılında Minecraft'ın kurucusu <laughs> dünyada dedi, sen ne anlatıyorsun?
Ne dedin, duyamadım.
Yok bir şey. Tarık sen ne diyorsun bakalım? Herhalde 2000, 2010, 2010. <laughs> Oğlum hadi bir karar ver artık. 2010. Oo, Tarık 2010 diyor arkadaşlar. Güzel. Tamam, 2010 cevabını verdi. Şimdi soru örümcek kızda.
Aşkım bence 2020'de çıktı.
2020 mi? Örümcek kız hatırlamıyor musun? Biz 2020'den önce de oynuyorduk. Seninle beraber Minecraft hatırlamıyor mu evlenmeden önce?
Öyle mi? O zaman 2017'de çıktı Minecraft çünkü biz o zaman tanıştık seninle.
2017'de çıktı diyorsun. Tamam. Örümcek kızın cevabı, yani Ö kızın cevabı 2017 arkadaşlar. Evet Ö çocuk, senin cevabın ne bakalım? 2011 baba. 2011 diyor arkadaşlar Ö çocuk. Evet, hanginizin cevabı en yakın? Hemen açıklıyorum. Tabii ki de en yakın cevabı veren Ö çocuk.
Ne? Nasıl olabilir?
Evet, bilmiyorsanız söyleyeyim, Minecraft oyunu Kasım ayında 2011 yılında çıktı. 1963 ne ya?
Ya ne bileyim ya, ben biraz eski kafalıyım abicim. Nereden bileyim bu yılları, ben de aklımda tutmuyorum ki ben yani nereden bileyim?
En kötü cevap veren Abbas'tı arkadaşlar. Ben Abbas'ın tierini düşüreceğim Ferited ailesi. Düşürdüm yani. Vallahi düşürdüm. C tier'e düştün Abbas. Benim gözümde düştün yani.
Sıkıntı yok reis, toparlarız.
Tarık hiç beklenmedik bir cevap verdi canım ailem. 2010 dedi. Yani çok yaklaştı örümceğin cevabına. O yüzden Tarık'ın tierini arkadaşlar yükseltmek istiyorum abi. Tarık'ı arkadaşlar nereye alayım, nereye alayım? Abbas'la da aynı tier'e alsam mı acaba? Bence Abbas'ın aynı tier dolmayı hak ediyor arkadaşlar. Abbas'ı C tierine aldım. Pardon, Tarık'ı. Teşekkür ederim. Allah razı olsun senden. <laughs> Şimdi örümcek kıza bakalım. Aşkım bu ne böyle?
Ya aşkım ne bileyim ya of.
Örümcek kızı böyle daha da aşağı bir tier atmak isterdim arkadaşlar ama örümcek kız D'de kalacak abi. En alt yerde örümcek kız var. Onu oynatmıyorum. Sırada Ö çocuk var arkadaşlar. Aferin oğlum sana beni. Neden nasıl da bildin böyle doğru bir şekilde? Baba ben akıllıyım. Evet oğlum, akıllı olduğunu biliyorum bu konuda. Zekanın yüksek olduğunu, çok akıllı bir birey olduğunu biliyorum. O yüzden seni S tier'e koydum. Yani en üst yerdesin. Yuppi, umarım düşmem baba oynan. Umarım düşmezsin oğlum. Bakalım arkadaşlar, şu anda tablo tam olarak böyle görmüş olduğunuz gibi. Bakalım Ferited ailesi kimler yükselecek, kimler düşecek.
Ben kabul etmiyorum ya. Bir tane daha soru sor abicim ya. Bir tane daha sor ya.
Bir tane daha sor. Tamam, bir tane daha soralım, sıkıntı yok. Hemen abi tabelalarımızı kıralım, tamamdır. Bir tane daha soru soruyorum. Ferited kanalı hangi yıl hangi ayda kurulmuştur? Hadi bakalım, bunu çok sıkı takipçilerimiz bilir.
Aha bildiğim yerden Geldi.
Evet, bu sefer sağdan gidelim. Evet oğlum, söyle bakalım bizim kanalımız hangi yılda ve hangi ayda kuruldu? Baba nereden bileyim? Oğlum bilirsin yani, babanın kanalının kurulduğu yılın tarihi, ayı ve yılı, yani nereden bilmeyesin ki böyle bir soruyu? Baba 2009. 2009 mu? Hangi ay peki? Haziran. 2009 Haziran diyor arkadaşlar. Örümcek Çocuk Ferited kanalının kuruluş yılı ve tarihi ve ayı olarak arkadaşlar Haziran dedi. Sakın arkadaşlar yorumlarda kopya çekmeyin, yani yorumlarda yazmayın arkadaşlar hangi yılda ve hangi ayda kurulduğunu. Yoksa bakın kopya çekenler sakın yazmayın şu an. Evet örümcek kız, cevap sende.
Aşkım 2017 Temmuz.
2017 Temmuz diyor arkadaşlar Ö kız. Hemen abi 2017 Temmuz olarak cevabında yazalım şöyle canım ailem. Neyse. Tarık sen ne diyorsun kardeşim? Yok ya, 2017'de sen yoktun, sen mitozdun. Mitoz muydum? <laughs> Yok artık Tarık. Sen 2017'de portakalla vitamindin, sen 2019'da kuruldu. Tarık 2019 diyor arkadaşlar. 2019. Hangi ayda kuruldu Tarık? Ocak ayı. Ocak ayı dedi. Vay be, Tarık Ocak ayı dedi arkadaşlar. Bakalım doğru mu? Her neyse. Evet Abbas, sen ne diyorsun?
Evet, 2000 yani bu cevaplar çok eski ama herhalde büyük ihtimal eskiden kurulmuştur senin kanalın. Ben 2018 diyeyim ya. 2018 Eylül ayı diyeyim, sallayayım.
Sen de 2018 Eylül ayı diyorsun. Yani inşallah doğrudur diyelim. Tamamdır. Herkes cevabını verdi. Arkadaşlar doğru cevap tabii ki de sıkı takipçilerimiz bilir. 2017 Ocak ayı.
Ana yakın ben söyledim.
Evet arkadaşlar, örümcek kız çok yakın söyledi Ferited ailesi. 2017 Temmuz dedi. Örümcek çocuk zaten çok uzak. 2019 ne demek oğlum? Ya baba nereden bileyim? Pardon, 2019 diye okudum. 2009'muş arkadaşlar. <laughs> Milattan önce bu tarihte YouTube yoktu. Tarık 2019 Ocak demiş arkadaşlar. İşte birazcık yaklaşmış. Ayı tutturmuş en azından. Evet, ayı tutturdum. O da bir şey. Abbas yani ne uzak ne de yakın değilim arkadaşlar. 2017 Ocak'la 2018 Eylül arasında baya bir ay fark var tabii ki de.
Of ya, yine bilemedim ya, of. Nereden bileyim ben oğlum?
Neyse, ben bir kere arkadaşlar örümcek kızı yükseltmek istiyorum abi. Örümcek kız neredeyse arkadaşlar çok yakın bildi. Aslında ayı da bilseydi ona böyle daha da yükseltebilirdim. Tam ayını da tahmin etseydi abi A veya B seviyesini yükseltebilirdim. Ama arkadaşlar örümcek kızı şimdilik C seviyesinde tutuyorum. Başka kim varmış arkadaşlar? Tarık var, 2019 demiş. Abbas 2018 demiş. Abbas asıl tarihe daha yakın olduğu için arkadaşlar Abbas'ı B seviyesine çıkartıyorum abi. Tarık C seviyesinde kalmaya devam ediyor. <laughs> Yok ya, ne yaptım ben sana, günahım ne? <laughs> Günahından değil Tarık, yani oyun böyle işliyor kardeşim. Örümcek Çocuk da arkadaşlar biliyorsunuz ki S tierindeydi. Yani en üst seviyedeydi. Onu da arkadaşlar A'ya düşürdük çünkü çok uzak bir cevap verdi. Olamaz, A'ya düştü.
Şu anda tier list böyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ama merak etme oğlum, yine de en üstte sen varsın. Bir altında Abbas var, Abbas seni yakalayacak.
Haha, yakalayacağım hepinizi. Ben bir olacağım. Ben S olacağım.
Bakalım S mi oluyorsun, C mi oluyorsun, B mi oluyorsun, D mi oluyorsun, K mi oluyorsun, F mi oluyorsun? Ona hep beraber karar vereceğiz tabii ki de. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar köprülerinizi oluşturayım. Tamamdır, artık bilmece oyunu, bilgi yarışması oyunu sona erdi. Şimdi sizi diğer oyunu alacağım. Birader bu ne böyle? Sen bize ne yapmaya çalışıyorsun? Burası bir gizemli oda arkadaşlar. Bakın şurada da bir demir kapı var. Amacınız bu gizemli odadaki gizli şifreyi bulup demir kapıyı açıp buradan çıkmak. Bakın burada gizli bir şifre var ama siz bunu bulacaksınız tabii ki de. Bakalım kim bulabilecek ilk başta ve odadan kaçabilecek. Aa, ben bunu bulurum. Ben gizem çözmede iyiyim. Göreceğiz bakalım Tarık. Ben hiç zannetmiyorum bulacağını. Çünkü çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor buradaki şifreyi bulmak.
Ben daha önce buna benzer bir bulmaca çözmüştüm. Şimdi ben bulacağım bunu ve siz de beni izleyeceksiniz. Ha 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 ha.
Aha, Abbas yola koyuldu arkadaşlar. Neye bakıyor acaba böyle?
Kesin kitapların arasında bir şey var. Ben o kitapların arasında gizli kitap bulacağım. O gizli kitapta şifre var arkadaşlar. Onu da ben bulacağım sadece. Kimse bulamayacak.
İyi hadi bakalım Abbas, kolay gelsin sana.
Acaba renk kodlarıyla alakalı olabilir mi? Mesela kırmızı yün blue 3514, mavi 3511.
Evet ben de mantıklı. Aslında çok mantıklı düşündü örümcek kız arkadaşlar. Yani yünlerin renk kodlarıyla alakalı mı? Aslında değil ama mantıklı, evet.
Burada bir yerlerde gizli bir kitap olmalı. Burada, burada, kesin burada abi. Gizli bir sandık ya da bir gizli bir kitap var burada.
Abbas'cığım kolay gelsin sana. Hala bulan yok arkadaşlar. Hala gizli şifreye yakınlaşan yok. Oo, burada bir sayı var. Tarık arkadaşlar buldu yavaştan, bakın buldu. Kırmızı renkte 2 yazıyor. Ana vallahi buldu arkadaşlar herhalde, evet doğru söylüyor. Kırmızı renkteki evet ilk sayıyı buldu. Şöyle Tarık'ı izleyeceğim arkadaşlar. 2 burada. Gizli gizli sayılar yerleştirilmiş. O burada var mı? Burada yok. Vallahi arkadaşlar vallahi Tarık bakıyor etrafa. Bakalım bulabilecek mi? O burada mavi 8 var. O da mavi 8'i buldu. Başka arkadaşlar. Lan nasıl buluyor 2 dakikada? Yeşil 7 işte burada. Tarık, bu Tarık'ta hile mi var arkadaşlar? Böyle hile koymuş gibi buluyor. Nasıl bulabilir ya? Oo, siz boşuna uğraşıyorsunuz. Ben çözdüm bile.
Ya Tarık bir sus be.
Buraya bakalım. Burada A sarı 4 de burada. Ana arkadaşlar vallahi sarı 4'ü de buldu. Ulan bütün şifreyi çözdü Tarık 2 dakikada, nasıl çözdün oğlum? Çekilin, ben çözdüm. İmkan yok Tarık abi, çözemezsin sen. <laughs> Siz öyle zannedin. Şimdi sıralaması burada. 2, 8 mavi, yeşil 7, sarı 4, tamamdır, sıralama doğru. 2, 8, 7, 4. Hadi bay bay.
Ne? Nasıl olabilir?
Vallahi kusura bakmayın da hepiniz birazcık kerizsiniz. Tarık da çok akıllı, ondan dolayı. <laughs> Ben bulmaca Konusunda çok akıllıyım.
Of ya, Tarık hile yaptı abicim, nasıl bulabilir ya? Nasıl ya, Allah Allah, kesin var ya videodan önce şifreyi öğrendi.
Evet aşkım ya, hile.
Ya arkadaşlar açıklamak zorunda mıyım size? Bakın burada şifreler yazıyor. Bak mesela burada ilk başta küçük bir şekilde 2 yazıyordu. Siz bunları kaçırdınız tabii ki de. O yüzden şifreyi çözemediniz. Bak mesela Abbas tam şurada 7 var, görüyor musun yanında?
Ha, ana çok küçük bu. Ben astigmatım, miyopum ben. Nereden göreyim ben bu sayıyı?
Yapacak bir şey yok Abbas'cığım. Gözlüğün yanına alsaydın yani, ne yapayım kardeşim, Allah Allah. Evet geldik tier liste arkadaşlar. Ben Tarık'ı C seviyesinden B seviyesine. Oo, olmaz, hak etmiyorum ben öyle, biraz daha yükselt.
Allah Allah, altı üstü ne yaptın kardeşim? Gittin bir şifre çözdün. O büyütme bu kadar yaptığın şeyi.
Ya evet Tarık ya, Allah Allah.
Yani üzgünüm arkadaşlar ama üçünüz de yenildiniz. Tarık çözdü şifreyi, o yüzden ben Tarık'ı B seviyesinden A seviyesine yükselteceğim. Ya baba hak etmiyorsun Tarık abi o kadar. Yo yo, ben C'yi hak ediyorum. Çünkü çok zordu. Bir tek ben bildim. Demek ki tek sen bildin he Tarık. Ama üzgünüm Tarık'cığım. Seni A seviyesinde tutacağım. Çünkü S seviyesini hak ettiğini düşünmüyorum henüz. Of ya, sağlık olsun.
Oho, Tarık için A seviyesi bile fazla kardeşim ya. İtiraz ediyorum ben.
Yok öyle itiraz veren adam için tamam, A seviyesi yeterli arkadaşlar. Yeter de artar. Çok da iyi yani C seviyesinden A seviyesine yükseltmek. Yani her yediğin harcı değil, adam resmen bildiğiniz iki seviye birden atladı. <laughs> Ya hepinizi geçtim böyle. Akıllı ol, akıllı. Daha bir sessiz ol Tarık, önümüzde bir sürü parkur var. Evet şimdi bir sonraki parkurumuza geçelim. Oo, ben bunda çok iyiyim. Tarık sen çok konuştun, çok konuştuğuna göre çok kötüsün.
Evet, çok konuşan çok kötüdür.
Allah Allah, kim demiş onu? Ben birinci olacağım. Herkesin bir iddiası var yemin ediyorum arkadaşlar. Evet burada görmüş olduğunuz gibi okçuluk parkurları var. Amacınız sarı noktadan vurmak. Bakalım kim sarı noktadan vurabilecek. Tabii bu parkurlarımız 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Noob parkuru, pro parkuru, hacker parkuru. Bakın arkadaşlar hacker ki çok uzak abi. Buradan herhalde vurmak aşırı zordur Ferited. Dur bir deneyeceğim abi. Gerçi ben proyum ama kırmızıdan vurdum ama yine çok yakındı. Dediğim gibi arkadaşlar bakalım kim cesaretli, kim cesaretsiz, kim pro, kim pro değil göreceğiz bu parkurda.
Ha, o zaman ben başlıyorum.
Başla bakalım Abbas. Bakalım neyden vuracaksın ve hangisinden seçeceksin?
Erkek adam dediğin zor olanı seçer. Bazı arkadaşlar gibi pısırıklık yapmaz.
Ben pısırık falan değilim, bu adama diyorsan söyleyeyim.
Ha, lafımı öylesine söyledim. Üstüne alınan alınsın. Neyse, şimdi sarıdan vuracağım. Hop. Aha, işte bu kadar kolay.
Uuu, Abbas harbiden en zorunu seçti ve sarıdan vurdu.
<laughs> Demiştim oğlum, böyle atara yatar gidere gider şeklimiz hepinize yeter.
Ne diyorsun Abbas? Kamyon arka sözleri kardeşim ya. <laughs> Hadi bakalım örümcek kız, sıra sende.
Tamam aşkım.
Aha, örümcek kız orta zorluğu seçiyor.
Ben vuramam buradan, kolay seçeceğim.
Oho, böyle de çok kolay aşkım ama.
Ne bileyim aşkım, vuramıyorum.
Aa kız arkadaşlar sarı noktadan vurdu ama en noob'unu seçti ama neyse en azından vurdu.
Yuppi.
Sırada Ö çocuk var. Hadi bakalım oğlum. Bence sen var ya zorluğu seçersin. Yok baba. Aha Ö çocuk arkadaşlar orta zorluğu seçti. Bakalım inşallah sarı noktadan vurur. Vurdu baba. Ona vurdu harbiden. Aferin oğlum sana be. Aferin oğlum sana be. İyisiniz iyisiniz. Bakalım Abbas da iyi, örümcek da iyi, örümcek kız da iyi. Tarık sen de sıra. Ben bazı arkadaşların anlattığı gibi pısırık değilim. Yani üstüme öyle laflar alınmıyorum ve kendimi şimdi kanıtlıyorum. Oo Tarık emin misin kardeşim? Eminim eminim. Hiç olmadı bu kadar eminim, ben vuracağım.
Bence vuramayacak. <laughs>
Tarık arkadaşlar çok büyük oynuyor gerçekten de. Hadi bakalım Tarık, okunu fırlat bakalım kardeşim. Vuracak mısın vuramayacak mısın görelim. Hop al bakalım. <gasps> Evet arkadaşlar Tarık vuramadı. <laughs> Tabii ki de sarı noktadan vuramadı. Kırmızı noktadan vurdu. Gene iyi bir denemeydi ama üzgünüm Tarık, kaybettin kardeşim. <laughs> Keşke kolay seçseydim.
Demiştim ben, demiştim.
Evet gelelim derecelendirmeye arkadaşlar. İlk önce ben Tarık'ı indireceğim. Tarık yani kusura bakma kardeşim, sen B seviyesine indin. <laughs> Ağlayacağım.
Hadi beni yükselt.
Abbas'ı da yükseltiyorum arkadaşlar. Abbas gerçekten aferin sana kardeşim. Yani yükselmeyi başardın. Tarık'ın seviyesine geldin.
Ne oldu Tarık?
Görsün sen, görsün, geçeceğim seni.
Aşkım ben ne yapacağım?
Örümcek kız yani son şeylerle çok kötü performanslar göstermeye başladın. Yani seni D'ye düşürebilirim ama düşürsem mi düşürmesem mi çok kararsızım.
Ya aşkım lütfen bir şans daha ver, bak yapamazsam düşür.
Tamam o zaman hadi bir şans daha verdim arkadaşlar. Örümcek kız C'de duruyor abi. Bir şans daha verdik. Eğer yine başarısız olursa D'ye düşecek. Ö çocuğu da arkadaşlar yani Ö çocuk bence son yarışmalarda mükemmel performanslar gösterdi. Ortadakini seçmesine rağmen yani ortadakini azımsanacak bir mesafe değil görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde vurdu. Yaşına göre arkadaşlar çok güzel işler çıkartıyor. O yüzden onu S'ye koyuyorum. Yok bir şey oldum. Evet derecelendirmemiz şu an bu şekilde arkadaşlar. Abbas'ı da şöyle yapıştıralım. Tamamdır. Of ya B'ye düştüm. Ağlama Tarık, üzülme Tarık. Bak burada koşu yarışımız var arkadaşlar. Hadi bakalım herkes kulvarını kapsın. Şimdi koşu yarışı yapacağız.
Hazırız aşkım.
Güzel o zaman geri sayım bitirdiğinde koşu yarışı başlıyor. 3, 2 ve 1. Tarık ne yapıyorsun? Pardon kusura bakma.
Allah Allah, deli midir nedir? Adam daha bitirmedi. Ha, bu koşmaya başlıyor ya, Allah Allah.
Evet Tarık abi hile yapma. Tamam tamam kusura bakmayın. Tarık ne acelecisin ya. 3, 2, 1 başla. Evet yarışma başladı. Ona örümcek önde. Geçeceğim ben sizi. Olamaz. <laughs> Koşun koşun koşun. Ay yoruldum.
Hayır, hayır, hayır. <laughs>
Geçtim hepinizi oğlum, ben bir numarayım.
Ya of ya çok zor.
Vallahi örümcek ilk başta çok güzel bir performans gösterdi ama sonlara doğru yoruldu arkadaşlar. Tarık çok iyi koştu abi. Abbas da tam yetişiyordu ama yetişemedi. Örümcek kız sen ne yaptın ya?
Ya aşkım ya nefes nefese kaldım. Saçlarımı bağlamamayı Yapmışım bile ya, birbirine katıldı. Bu önümü göremedim.
He, saçlarını birbirine girdi, önünde göremedim mi? <laughs> Bağlasaydın o zaman saçlarını.
Ya of ya.
<laughs> Ben kazandım. <laughs>
<laughs>
Tarık gerçekten helal olsun sana kardeşim. Yani şu tier listinde sürekli bir C'ye düşen, bir B'ye düşen, bir A'ya yükselen tek sen varsın. Oo, beni artık yükseltirsin, birinci oldum. Tabi birazcık öyle olacak arkadaşlar. Tarık B seviyesinden A'ya yükseltiyorum. Abbas'ı da ne yapsam ne yapsam çok kararsız kaldım.
Yani ben de öyle kötü bir insan değilim. Yani bak az kalsın yetişiyordum ona. Çok aramızda az bir fark vardı. Yani biraz insaflı davranmalısın.
Yo hayır, düşür onu, düşür. Düşürsem mi, sabit bıraksam mı? Ben Abbas'ı sabit bırakacağım arkadaşlar. Çünkü Abbas gerçekten de çok güzel performanslar gösterdi. Yani düşürmem şimdi ayıp olur arkadaşlar. O yüzden düşürmeyeceğim şimdilik Abbas'ı.
Ya ne oldu Tarık, kapış? Aa, gördün mü?
Oğlum örümcek çocuk, yani senden üzülerek söylüyorum ki seni de A'ya düşürdüm. Çünkü bu performansını beğenmedim. Tamam baba, sağlık olsun. Örümcek kız, seni de üzülerek aşkım D'ye düşürüyorum. Çok özür dilerim. <laughs> Evet, şu anki diğer tablomuz böyle gözüküyor arkadaşlar. Bakalım S'ye kim yükselecek? Hemen bir sonraki yarışmamıza geçelim.
Birader burada ne yapacağız? Sumo güreşi mi yapacağız Allah aşkına? Bu nasıl bir yer böyle?
Evet, burada dövüş yapacaksınız.
Ne?
Tarık sen Abbas'la dövüş yapacaksın. Yani vs atacaksın. Örümcek kız sen de örümcek çocukla vs atacaksın.
Benim kollarım kaslı.
Ay ben daha kaçlıyım.
İşim bitti Tarık. Benim adım Abbas.
Allah Allah, sen adı Abbas da benim adım da Tarık. Evet arkadaşlar, yıllardır beklenen tarihi vs başlıyor. 3, 2, 1 başlayın.
Gel buraya, işini bitireceğim senin.
Ay ben seni bitireceğim. Hadi bakalım arkadaşlar kim kazanacak? Oo, Tarık dövdü. <laughs> Ben çok kaslıyım. Tarık harbiden arkadaşlar Abbas'ı benzetti diyebilirim. <laughs>
Of ya, haksızlık var abi. Ayak kullandı ya. Ayak yasak değil mi abi ya? Tekme attı ya. Allah Allah.
Yapacak bir şey yok Abbas'cığım. Evet, sırada örümcek kız ve çocuk var. Ve vs başlayıversin arkadaşlar. O vs başladı.
Al bakalım. Al anne. Aa!
Evet, örümcek kız kazandı arkadaşlar. Of ya, annem çok güçlü. Evet, örümcek kız güçlüdür. Geçmişte spor yapıyordu.
Evet, kimle vs atacağım şimdi?
Tarık Abbas'ı yenip sona kaldığı için Tarık'la atacaksın.
Ben Tarık'ı kolayca bitiririm.
Sen öyle zannet. Büyük vs başladı arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Tarık iddialı ama örümcek kız da iddialı. Oo!
İşte bu kadın gücü.
Tarık arkadaşlar örümcek kızdan dayağı yedi ve oturdu. Bir daha bir daha bir daha. Yok öyle bir şey Tarık, bir daha yok. Örümcek kız dövüşün şeyi oldu, kazananı oldu.
Evet, ben kazandım.
Tarık ben yani bu konuda açık konuşacağım. Yani Abbas'ı dövdüğün için ben S'yi alıyorum seni. Sen çok iyiydin gerçekten. Teşekkür ederim.
Ha, ne? Nasıl olabilir? Nasıl ya?
Ağlama bak. Aynen öyle arkadaşlar. Kimse ağlamasın, gücenmesin, üzülmesin. Örümcek seni B'ye düşürüyorum oğlum. Sen çok kötü performans göstermeye başladın. <laughs> Baba. Örümcek kız, ben de seni hak ettiğin yere çıkartıyorum aşkım. Gerçekten kadın halinde çok güzel bir dövüş sergiledin. O yüzden seni B'ye çıkartıyorum.
Aa, çok teşekkür ederim.
Harbiden örümcek kız arkadaşlar kadınların gücünü gösterdi görmüş olduğunuz gibi abi. Herkes alt etti ve birinci oldu dövüşte. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim abi. Sağ solda giden video var. Tıkla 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 kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Video like atın abi. Yorumlarda fikirlerinizi, önerilerinizi yazın abi. Bu arada tier listemizi ben böyle yaptım. Sizce bir hata var mı? Yorumlarda kesinlikle yazın arkadaşlar. Sizi çok ama çok istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın abi. Sağ solda giden video var, tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video like atın. Hadi bay bay, görüşürüz.